Arkadaşlar bugün yanımda Zekeriya var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Ben demeyecek miydim ona? İçecek bir şeyler almak için bir yere gittik. Ne para istiyorsun? Hadi yazık biraz para vereyim.
Gerizekalı ya bu.
Çok tatlı. Aha. Ahbaplara bak. Ne yani? Ne yapalım abicim? Hadi size geçmiş olsun.
Uhu.
Aman tanrım gelsin. Bak senin. Hı? Hangisini yapalım?
B.
Hadi sana geçmiş olsun. Abicim sen ne kadar psikopat çıktın ya. Konuşmuyor da psikopat.
Hepsi.
O elindeki lahmacun. Elindeki lahmacuncuya uğrayıp lahmacun alacağım. Ama o da ne?
Videom
Pencere kenarında geçen geçen. Şu adama dersini verelim. Abim silah seçelim. Dürbünü seçmeyelim bugün.
Tamam. Ben biliyorum ne seçeceğim abicim.
Dürbün
Ne diyorsun ya sen?
istediğim bir silah seç. Bıçakla da alalım.
Uy, hayır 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 hayır. Evet evet bıçak. Bıçak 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 bıçak.
Oraya gidip bana öyle temizlemesin bir gören filan çıkar sonra uğraşır. Benim
Aa, şimdi sen bitti ya.
Senin şimdi.
Müşteri otoparkı.
Evet ulan.
Ne yapıyor ya bu?
Evde sen uzun süredir kirayı ödemiyormuşuz. Bu gıcık adam da her seferinde sorup duruyormuş.
Tipsiz adam.
Görünmeden geçemeyeceğiz. Anlaşılan şu anda yine de paran yok.
Adam.
Kafasını duvara sürtüp kıvılcım çıkartmak lazım ama şimdilik ses çıkartmayalım.
Hey bana nerede lan?
Sen paran da seni de. Tamam. <laughs> Sus bence de. Bir süre sonra. İçmişiz içmişiz ölmüşüz.
Yani.
İçiyor ya.
İki. O işte ne lan? Ketçaba benziyor ha.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Ketçap içiyorum.
Ketçap içiyor ölüyor.
Metin. Nereden ne zaman işte işi işte bana gelecek bu çocuk belli oldu.
Ne oldu lan? Ne işin var?
Mehtap'ım kaçırdılar. Mehtap.
Okay, here it is. This woman has been kidnapped.
Salladım ama. Oo tuttu Mehtap.
This guy knows where she is. And he's out back.
Ajdar ne ya? İsim mi lan Ajdar?
Go beat it out of him. And then go get her. The pay is 5 grand.
Ajdar.
She's important.
Çok saçma bir isim.
If she dies, don't bother coming back.
Abicim.
Bak. Kızın resmini alıyor, erkeğin resmini almıyor ha. O kadar ki psikopat.
İlk başta yüzüne bir Osmanlı tokadı yapıştıralım.
Bak. Aynen abim.
Öt bakalım.
Why don't you give up?
Sus lan.
Bak.
Kapa çeneni, doğruyu söyle.
Bak döverim seni ha.
You hit like a
Sen bana ne diyorsun lan? Sen öldürürüm ha bak. Oh.
Böyle adam oldun. Evet kendisi kaçındı ama unutma. Öyle meşherimiz ve metabınlarda tutuldunuz.
I'm not telling you.
Yanlış seçim yaptık. Lan.
Why don't you give up? You hit like a
Allah. Ah, yine öldürdük.
I'm not telling you.
Anca öt bakalım da.
Osmanlı tokadını bir yapıştırayım ben.
Why don't you give up? Why don't you give up?
Sen.
You hit like a
Lan.
Okay,
Okey.
I my jump.
Okey.
Sonunda icabına bak.
Onu biraz serinlet.
Kustu Allah.
İçeride bir yerde ama. Lütfen ya. Nerede içeride? Doğruca içeri dalacağım. Önüme çıkanı devireceğim. Ve öleceğim şimdi izlere gör. Bak bak izle. Tarayacağım bu pis pis. Ne oldu ki? Böyle Polat Alemdar gibi dağılınca ne olduğunu gördüm. Belki de. Ağaca çıkalım o zaman. Dürbünlü tüfek yanımızda.
Bak bak şimdi silaha bak.
Uhu.
Baby.
Abicim biz bu adamı farklı öldürürüz.
Yani bu silah varken onun bizi öldürmesi birazcık
Zor.
kolay.
Nasıl?
Kolay. <laughs> Şaka yaptım, zor. Abicim bak şu kavuğundan girdiği buradan çıktı.
Hadi sen.
Arkadaşlar o kavuk muydu lan? Kovuk muydu?
Bak. Adam öldü. Ya şunun tipine bak. Yap yaşlı.
Tipik.
Yap yaşlısın. Hala silah kullanıyor.
Koruma olmuşsun.
Koruma olursan bunlar olur işte.
Onlar kamera var. Boynunu çıtlat lan.
Uçakla.
Sigara düştü yere.
Aha.
Bak iyi şimdi bak.
Biz seni öldürmemiş miydik?
Gene yaşıyor. 100.000 canlı bu adam.
Aha.
Bak.
Üstüne zıplayalım burada var ya. Uçan kafa.
Bu hareketi ben hep her yerde yaparım. Önüme gelen hep atlarım.
Aha. Mehtap'ın nerede olduğunu söyle. Aferin. Hadi bay.
Aferin adam ol.
Böyle olacak.
Bak bu müzikten nefret ettim. 2 dakika.
Ha. Üf. Üf, artistliğiniz kime lan? Kızı ne yapıyordunuz? Çok üşümüş.
<laughs> He.
O kadar değil mal. O kadar değil yani.
Arada bir.
Mehtap burada bir sürü yeni. Al, anahtar yok. Anahtar yok.
Şu anahtar. Ama bak bundan anahtarı alacağız.
Aha, görmüşler. Hemen haber veriyor. Adana.
Adana merkez patlıyor. Herkes operator kompanyalar karşına
Şekeri atan kopmalı acısının ses çıkı vallahi carem zeffes boş kafayla yaptım lan ses kes. Ha, kaçıyoruz.
Müzikten nefret ettim. Helikopterle mi takip edersiniz işte?
Adam mısınız lan siz? İstanbul Köprüsü.
Aynen. İstanbul Köprüsü mü? O İstanbul Boğazı değil mi?
E işte o.
Aa. Hayır hayır 357 kullanma.
Bak bak ne yapacağım. Böyle adam olursun işte.
<laughs> Güzel oyunmuş ya. Aa lastiği patlatacak.
Koş. Kolumu vurdu. Koluma kurşun sıktı pislik. Ah. Ah.
Ölmedi lan bu.
Polat Alemdar bildin. 9 canlı adam. Aha.
Bak şimdi. Şimdi bak neler yapar.
Bunda 4 atımlık mermi kaldı. Hepsini tek bir hedef için kullanması için bir... Pilotu öldür pilotu. Hadi size geçmiş olsun. Dışarı sok. Arkadaşlar araba haşat oldu. Hemen uzaklaşmamız gerekmiş. Üf, Zaten araba mı çalacağız?
Araba değil motor.
Alabilir miyim? Fuck you yaptı. Saçma. Böyle yaptı lan. Onu şey taşısan çok iyi olacak. Şimdi Mehtap bize aç olur. Çek şöyle. Çek şöyle. Ay kaçırdı. Ha, silah temizlendi. Hani yaptı İran'ın parasını
Gerizekalı ya bu. Kazandık.
Psikopat senaryolar bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dislike atarsanız çok mutsuz oluruz. Bye bye.